Milletvekilleri ve Başkan Akdoğan esnaf gezisinde. AK Parti Gaziantep Milletvekilleri ve Nizip Belediye Başkanı Hacı Fevzi Akdoğan, Attarali Meydanı ve Taşhane Caddesi üzerinde esnaf gezisinde bulundu. Esnaf gezisinde yoğun ilgiyle karşılanan milletvekilleri Mehmet Sarı ve Ali Şahin ile Başkan Akdoğan, ilçeye son yıllarda yapılan hizmetlerden dolayı büyük övgü aldı. Esnaf ve vatandaşların istek ve şikayetlerini de dinleyen milletvekilleri Sarı ve Şahin, esnaf ve vatandaşlardan destek istedi. Esnaf ve vatandaşların taleplerini de not alan milletvekili Mehmet Sarı, gezi sonrası yaptığı açıklamada, esnafımızın ve halkımızın memnuniyeti bizi de memnun etmektedir. Bu yaptığımız ziyaretler varsa şikayetlerin, istek ve taleplerin dinlenmesi veya bir aksaklık varsa halkımızdan bunları öğrenerek giderilmesi yönünde faydalı ziyaretlerdir dedi.
Allah razı olsun.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Sen nasılsın?
Babana rahmet, geçmişine rahmet.
Allah iyilik versin. Abi ne yapıyorsun? Allah hayırlı işler versin.
Kolay gelsin. Desteğinizi bekliyoruz inşallah.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hadi Allah razı olsun. Yahya mı nasılsın ya?
Hayırlı günler olsun. Desteğinizi bekliyoruz.
Aleyküm
Sen de razı olsun. Hayırlı günler olsun. Selamünaleyküm.
Yapacağım bir şey varsa söyle yapayım.
Peki. Hadi Allah'a emanet olun.
Cam yap.
Cami yap. Bunu söyleyeyim, bunlar hep söylüyor.
Maşallah.
Yaptık mı? Cami, Kur'an kursu, dershane, ilkokul, ortaokul, anaokul hep bitti mi?
Taze
Kılıçdaroğlu'na oy verilir mi?
O ne ya? Öte yanı ne ya? Onu dersin ne ya? İlk isyanı çıkaran onlar, Atatürk bunları yola getirdi. Ya dersin
Ağzına sağlık hocam.
Hadi selamünaleyküm.
Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler olsun.
Durumlar iyi mi?
Zaten ben AK Parti.
Dua edin değil mi? Hadi eyvallah. Eyvallah. Muzaffer abi eyvallah. Selamünaleyküm.
Hoş geldin başkanım.
Abiler,
Allah razı olsun. Sağ ol başkanım.
bir emrin var mı?
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah iyilik versin.
Sağlığınızı isterim.
Hadi hürmetler, hayırlı günler.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Destekleriniz için teşekkürler.
Sağ olun. İşlerimiz iyi inşallah. Allah iyilik versin. Bir emrin var mı?
Allah razı olsun.
Hadi hürmetler abi.
Sağ ol başkanım.
Ne oldu?
Hamdolsun, hamdolsun.
İyi mi?
Allah iyilik versin. Buyurun edeyim mi? Afiyet olsun. Afiyet olsun. İnşallah. Hadi. Hadi şey var. Sağ olasın.
Senin gözlerinden öperim. Sen nasılsın? Niye usta
İyi mi?
Daha bundan iyi oğlum çok.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyisin inşallah.
Sağ ol Sayın Vekilim.
Aa, şansınız bol olsun.
Ali Şahin.
Merhaba. Şansınız bol olsun. Merhaba. Nasılsın? Ay var mı hepinize? Var mı?
Ali Şahin, Gaziantep Milletvekili.
Merhaba. Merhaba. Bir emriniz var mı? Allah razı olsun. Hadi. Babanıza rahmet.
Hacı abi nasılsın Hacı abi?
Allah razı olsun. Sen nasılsın? Allah iyilik versin.
Aradım da evvel.
Ne var mı? Ha reis burada. Abla eyvallah.
Ya köydeyiz ya şehirdeyiz.
Gel. Allah iyilik versin. Bir emrin var mı?
Sizin emriniz varsa başım üstüne.
Eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Hacı oğlun Recep Tayyip Erdoğan için, Ahmet Davutoğlu için, Ali Şahin için.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Allah razı olsun. Allah sana sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömürler versin.
Emin yavrum, emin.
Peki. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet.
Ver elinden öpeyim hacı. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Duanızı esirgemeyin inşallah. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Selamünaleyküm. Hacı abi nasılsın? İyisin inşallah.
Bundan iyi bir günümüz hele geçer mi inşallah?
Allah iyilik versin.
Cümlemize. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun.
İyi misiniz?
Çok şükür. Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Allah şükrünüzü daim eylesin.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Mehmet hayırlı işler.
Ya sen nasılsın, iyi mi ya? Allah razı olsun. Elinize sağlık. İyisiniz, rahatsınız inşallah.
Hacı abi nasılsın? Hayırlı günler olsun.
Halkımızdan razısınız. Taziye evinden, Kur'an kursundan, karşıda okul.
Her şeyden razıyız. Allah razı olsun. Sizden de razıyız.
Kilit taşı, refüje, ağaç hepsini de yaptık. Başka bir emriniz var mı?
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun. Siz dediniz ki burayı park istiyoruz. Yaptık mı? Güzel mi?
Güzel.
Taziye evi Kur'an kursumuz da güzel. Okulumuz da güzel. 70 kişilik sınıflarda şu anda şu çok kaç kişi senin sınıfın?
Ben?
He?
26.
Hüseyin hayırlı işler. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayırlı günler olsun.
Allah razı olsun.
Allah iyilik versin abi. Allah iyilik versin. Allah iyilik versin. Bir emriniz var mı abi? Hadi Allah hayırlı işler versin. Babana rahmet. Sağ olasın. Selamun aleyküm. Nasılsın?
Çok memnunum. 10 numara bir park ya.
He, senden çok memnunum.
İyi.
Yani bilin değil mi?
Allah razı olsun.
Ha.
Nasıl oldun ya? Allah şifa versin.
Ali abi geçmiş olsun ya.
Allah razı olsun.
Allah şifa versin.
Selamünaleyküm. Allah şifa versin. Allah razı olsun.
İşler versin abi.
Bir emriniz var mı? Hadi Allah'a emanet olun. Hadi hayırlı işler.
Eyvallah. Abi bu da yerime senin. Allah'a sağlık. Aşırı mücadele vermemiz lazım. Başkanlık sistemine geçmemiz lazım.
İnşallah.
Anayasayı değiştirmemiz lazım.
İnşallah. İnşallah.
Yani Sayın Mahalleden bu sefer %60 civarında oy bekliyoruz.
İnşallah.
60-65 sınır yok yani. İnşallah sen ayağa kalktın burayı hoplatırsın.
İnşallah.
Hadi Allah hayırlı işler versin.
Ede Usta bir emrin var mı? Allah'a emanet ol.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler ablacığım.
Sen Mehmet Sarı mısın?
He abla.
Kurban olayım senin Allah'ına.
Sağ ol.
Seninle telefonla görüştük biz. Benim oğlum kaza yaptı, hastaneye koymadılar.
Allah razı olsun.
Biz ambulansta gidik, bizi Adana'ya saracaklar. Sen telefon ettin, oğlum oraya girdi.
Şimdi nasıl olan?
Çok şükür durumu da iyi. Hastanede de. Hala hastanede oğlum iyi oldu, çıkaracaktı. Sen telefon ettin yine nasıl oldun, iyi misin, rahat mısın, bir ihtiyacın var mı?
He.
Ben dedim sağ ol, Allah razı olsun, geçmişine rahmet yağsın.
Allah şifa versin. Gene bir emriniz olursa bekleriz.
Yok. İnşallah yok, emrim yok, ricam var, hiçbir şeyim yok, duacıyım size.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İnşallah da kazanırsınız.
İnşallah.
İnşallah hakkımıza ne hayırlısı onu versin.
Amin.
Duacıyım size. O gün beni o dar yerden kurtardınız, ben size duacıyım.
Sağ olasın. Allah senden razı olsun.
Allah hepinizden razı olsun.
Sağ olasın.
Hepinizden.
Allah'a emanet ol. Selamını söyleyeyim.
Akrabamdan da Allah razı olsun.
Selam söyleyeyim.
Allah'ım.
Hadi eyvallah.
Vallahi yok. Hadi Allah hayırlı işler versin abi.
Hayırlı günler olsun.
Sağ ol.
Selamünaleyküm. Hocam uğurlar olsun.
Eyvallah.
Nasılsın, iyi misin? Geçmiş rahmet olsun. Bir emrin var mı? Hayırlı günler abi, sağ olasın.
He. Allah razı olsun. He he.
Hadi Allah'a emanet ol abi.
Allah razı olsun. Sen de iyisin. Allah iyilik versin.
Dayı merhaba.
Bir emriniz var mı? Hadi Allah razı olsun. Hadi duanızı bekliyoruz.
Hayırlı günler.
Hadi eyvallah. Hacı abi nasılsın?
Sağ ol, sağ ol.